Arkadaşlar merhaba, ben İsmet R G. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün çok garip bir şey oldu R G ailesi. Köyümüze çok değişik insanlar geldi. Şu an çöp kutusunun orada duruyorlar. Gidip konuşacağım bakalım niye gelmişler. Çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi bayağı fakir birilerine benziyorlar. Kıyafetleri falan çok kötü durumda. Merhaba, ne oluyor? Siz nereden geldiniz?
Abi merhaba, biz evsiz köyünden geliyoruz. Bizim yardıma ihtiyacımız var.
Bir dakika. Evsiz köyünden mi? E, böyle bir köy mü varmış arkadaşlar? Gerçekten tıpkı evsize benziyorlar zaten. Ne oldu? E, kötü bir şey mi oldu?
Evet abi, çok kötü bir şey oldu. Köyümüzde ne yiyecek var, ne su var. O yüzden biz de buraya geldik. Köyümüzü terk etmek zorunda kaldık. Burada yaşayabilir miyiz?
Nasıl yani? Burada yaşamak mı? Dışarıda çöp kutusunun yanında mı yaşayacaksınız?
Evet abi, biz evsiziz, alışkınız. Burada yaşayabiliriz.
Bir dakika bir dakika. Böyle bir şey olmaz. Belki ben size yardım edebilirim. Arkadaşlar evsiz köyüne gideceğim ve bu evsizlerin başkanı olacağım. Onların köyünü düzelteceğim. Köyünüz nerede sizin? Ben sizin köyünüzün başkanı olup köyünüzün sorunlarını çözebilirim.
Ne? Gerçekten mi abi? Ama bizim köyümüzün çok fazla sorunu var.
Merak etme merak etme. Benden çok iyi bir başkan olur. Bekleyin bakalım buradan. Ben hemen hazırlanayım arkadaşlar. R G ailesi evsiz köyünün başkanı olacağım ve bu evsizlere yardım edeceğim. Ama önce benim de kıyafetlerimi değiştirmem gerekiyor. Tamamdır, bakın R G ailesi. Ben de kıyafetlerimi değiştirdim ve evsiz oldum. Artık evsiz köyüne gidebiliriz. Evsizlere yardım edeceğim ve köylerini tekrar yaşanılabilir hale getireceğim. Hadi gelin evsiz köyüne gidelim. Artık yeni başkanınız benim. Orayı çok efsane bir hale getireceğim.
Başkanım geldik. Evsiz köyüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oh be, sonunda gelmeyi başardık. Şuna bakın R G ailesi. Hayatımda gördüğüm en fakir köy. Bütün evleri topraktan yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten çok kötü durumda gözüküyor. Bakalım burayı tekrardan eski haline geri getirebilecek miyim? Gördüğünüz gibi yanımda çantamla geldim arkadaşlar. Başkan çantası. Burada başkan eşyaları var. Hemen şunları da alalım bakalım şöyle. Ee, evsiz şu an bu köyde yaşayan kimse yok mu?
Evet başkanım, herkes köyü terk etti. Şu an yaşayan kimse yok.
Tamamdır, merak etme, ben tekrardan buraya eski haline getireceğim. Siz ne yapmışsınız buraya ya? Yerlere falan bir sürü çöp atmışsınız. Arkadaşlar burayı güzelce bir temizlemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi normalde burada yaşıyorlarmış arkadaşlar. Çok kötü durumda yani, yataklar falan, evler falan da bayağı bir yıkılmış. Bayağı bir zor olacak R G ailesi ama merak etmeyin. Hepsini düzeltmeyi başaracağım yani. Baksanıza ya, yerde bir sürü çöp var. Gerçekten çok pis bir koku da var arkadaşlar. Anlamadım neden böyle. Evler falan bayağı bir yıkıntı halinde. Şuraya da bakalım. Bir dakika. Bu ne? Olamaz. Örümcek var. Ne yapmışsınız siz ya? Örümcek olmuş arkadaşlar. Bir dakika. Tamamdır. Hemen bunu hallettik. Evet arkadaşlar, bu köyü yani düzeltmek için bayağı bir uğraşmam gerekecek. Baksanıza. Bir dakika, kuyulara bakalım. Kuyularda da hiç su kalmamış arkadaşlar. Gerçekten doğruymuş yani dedikleri. Susuz kalmışlar.
Başkanım gördünüz mü? Bu köyde yaşamanın imkanı yok. Ne su var ne yemek var.
Vallahi doğru söylüyorsun galiba. Hiç tarlada görmedim arkadaşlar. Baksanıza, köyde hiç tarlada kalmamış yani.
Yolun ortasında bir sürü pislikler var arkadaşlar. Bakın yol kapanmış. Burayı da düzeltmemiz gerekiyor. Yollar falan, bozuk yollar var. Tamamdır. Bunların hepsini düzelteceğim, merak etmeyin. Aa, yaşayan biri var sonunda. Galiba burası market arkadaşlar. Bakın kılıç falan satıyorlar yani. Kırık şişe satıyorlar arkadaşlar. Çok kötü bir market. Bakalım burada ne varmış. Burası da market. Burada da zırhlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle topraktan falan zırhlar var. Çok ilginç. Neyse, şimdi işe başlamamız gerekiyor R G ailesi. İlk önce nereden başlasak acaba? Bence ilk önce buraya güzelce bir temizlik yapmamız gerekiyor. O yüzden yaratıcı moda geçiyorum arkadaşlar. Yerdeki bütün çöpleri temizleyeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi bir sürü cam şişe falan var. Hemen bunları kıralım bakalım arkadaşlar. Temizlik önemli yani. Bakın bundan sonra buraya ben çöp kutusu koyacağım. Çöplerinizi çöp kutusuna atacaksınız. Anladın mı?
Tamam başkanım, anladım, merak etmeyin.
Amma çöp varmış ya. Bunları toplamam bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar. Baksanıza her taraftan çöp fışkırıyor yani. İki adımda bir çöple karşılaşıyoruz. Tamamdır, bunları da kırdık. Bir dakika, gelmişken hemen şu yolu da tamir ediyorum. Gördüğünüz gibi yolu da bu şekilde düzeltiyoruz arkadaşlar. Yolların düzgün olması çok önemli.
Başkanım vallahi eline koluna sağlık ya. Hemen işe başladın.
Tabii ya, ne sandın? İşe başlamamız lazım. Çalışmamız gerekiyor yani. Baksanıza çok fazla çalışmamız <laughs> lazım hem de arkadaşlar burayı düzeltmek için. Allah Allah, kömürleri buraya atılır mı ya? Kömür çok tehlikeli bir şey. Tamamdır, bunları da kırdık arkadaşlar. Daha sonra yolun ortasında böyle bir çöplük var resmen. Birikmiş buraya arkadaşlar. <gasps> O çok kötü bir koku var. Hemen şunları da kırıyorum R G ailesi. Tamamdır, bitmek üzere. Ve işte bu. Gördüğünüz gibi bunları da temizledim arkadaşlar. Artık şu engelleri de kaldırabiliriz buradan. Gördüğünüz gibi kıyafetlerini falan da buraya asmışlar. Daha düzenli olmanız gerekiyor. Kıyafetlerinizi böyle asmayın. O yüzden bunları da kaldırıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi bunları da kaldırdık. Bir dakika. O ne ya? Orada değişik kurtlar var. Ne oldu böyle?
Başkanım, köyümüzü kurtlar basmış galiba. Çok tehlikeli.
Bir dakika bir dakika. Sen arkada dur arkadaşlar, baksanıza. Etrafta kan, iskelet falan var. Olamaz, saldırıya geçtiler. Tamamdır, hemen halledeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başkan kılıcım var. Bu çok güçlü bir kılıç. O yüzden hemen kurtları hallediyorum R G ailesi. Gördüğünüz gibi iskeletler, kanlar falan var. Galiba burada birilerine saldırmışlar. Çok kötü bir görüntü var. Hemen şimdi bunları da kıracağım. R G ailesi gördüğünüz gibi bunları da temizledim ve köyde başka hiçbir çöp kalmadı. Gördüğünüz gibi köy tertemiz oldu arkadaşlar. Hiçbir çöp yok. Şimdi birazcık buraya çöp kutusu koyacağım ve o çöp kutusunu kullansınlar yani. Bundan sonra çöplerini yere atmasınlar arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi çöp kutularını alıyorum. Bunları şimdi yerleştireceğim. İyi izle bak evsiz. Bundan sonra çöplerinizi buralara atacaksınız, tamam mı?
Başkanım tamam, merak etmeyin. Bundan sonra çok dikkatli olacağız.
Hadi bakalım, göreceğim sizi yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir çöp kutusu yerleştireyim. Çünkü bunlar birazcık pis arkadaşlar. Tamamdır, şuraya da koyayım şöyle.
Bir yere daha koyacağım arkadaşlar. Bir de yani köyün şu tarafına koyalım. Tamamdır. Artık köyde çöp kutusu var. Köy bundan sonra pislenmeyecek arkadaşlar. Şimdi köyün su sorununu çözmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi kuyularda hiç su kalmamış. O yüzden hemen buraya şimdi su koyacağım arkadaşlar. Daha sonra da yemek sorununu çözeceğim. Tamamdır, bak. Gördün mü evsiz? Burada artık su var yani. Suyu da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Tüm kuyuları dolduruyorum arkadaşlar. Tamamdır. Su sorununu da çözdük.
Başkanım, yemek sorunu da var. Onu da çözer misiniz? Aç kalıyoruz.
Tamam tamam. Şimdi onu çözeceğim, merak etme arkadaşlar. Köyde hiçbir tane bile tarla yok arkadaşlar. O yüzden şimdi buraya bir tane tarla yapma zamanı. Tarlayı da yaptık, bayağı güzel oldu. Şimdi birazcık buraya buğday ve havuç ekeceğim arkadaşlar. Hemen şunları şöyle yapalım. Tamamdır. Buraya buğday ekiyorum. Daha sonra bir de havuç ekeceğim arkadaşlar. Belki bir tane daha tarla yaparız yani. Çünkü bir tane yeterli olmaz arkadaşlar. O yüzden bir tane daha yapmam lazım. Bir de havuç ekiyorum ve ilk tarlamızı yaptık. Evsiz gördün mü bak, bu tarla, burada çalışacaksın ve yemek kazanacaksın. Çalışmadan yemek gelmez. Buraya da bir tane tarla yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi buraya da patates ekeceğim arkadaşlar bu sefer. Patates de çok güzel bir yemek biliyorsunuz. Patates kızartması falan. Şuraya da havuç ekeyim arkadaşlar ve köyde iki tane tarla olmuş oldu. Bence bu yeter de artar bile. Tamamdır. Gördüğünüz gibi tarlalarda bu şekilde duruyor. Şimdi yapmamız gereken bir şey daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki evler sağlam duruyor ama buradaki evler çok kötü durumda. Şimdi buradaki evleri de tamir edeceğim arkadaşlar. Çünkü çok kötü durumda olduğu için birazcık kötü gözüküyor. Bunları da düzeltmemiz lazım. Bu kapıyı da koyalım ve bitti. Tamamdır regalesi. Gördüğünüz gibi bütün evleri tamir ettim. Bence iyi bir başkan oldum. Artık köy güzel gözükmeye başladı. Evsiz başka bir sorun var mı?
Başkanım, aslına bakarsanız en büyük sorunumuz evsizlik. Evler hepimize yetmiyor. Çoğumuz dışarıda yaşıyoruz başkanım.
Aa tabii ya, evsiz köyünün en büyük sorunu evsizlik arkadaşlar. Merak etme, ben bunu çözeceğim. Dışarıda yatmanıza izin vermeyeceğim arkadaşlar. Evsiz olmak çok kötü bir şey. O yüzden ne yapabiliriz? Tamamdır, buldum. Buraya evsizler için bir tane kamp alanı yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan çadır alalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi buraya bir sürü çadır koyacağım arkadaşlar. En azından çadırda yaşasınlar yani. Önce birkaç tane odun koyuyoruz. Gördüğünüz gibi burası oturma alanı olacak arkadaşlar. Burada oturup böyle dinlenebilecekler yani, bakın. Tamamdır. Daha sonra bir dakika şuraya da koyalım arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi çok iyi olacak. Şöyle çekil bir evsiz sen. Tamamdır arkadaşlar. Bir de şöyle bir kamp ateşi koyalım mı buraya? Koyalım arkadaşlar. İki tane de kamp ateşi koyalım yani. Şöyle üç tane koyalım. Sıcaklık olsun. Tamamdır. Şimdi çadırları koyacağım regalesi buraya. Bakalım kaç tane çadır koyabiliriz yani. Koyabildiğim kadar koymaya çalışacağım arkadaşlar. Ne kadar fazla olursam o kadar iyi yani. Hemen şuraya da birkaç tane yatak koyalım. Tamamdır. Evsizler artık bu çadırda yaşayabilecek. Bir tane daha yapalım arkadaşlar çadır yani. Bu yetmeyebilir. Evet arkadaşlar, burayı da bitirdim. Gördüğünüz gibi bayağı bir güzel oldu. Kamp alanı yaptım. Artık evi olmayanlar burada yaşayabilecek bayağı bir çadır var. Evsiz nasıl oldu? Beğendin mi?
Başkanım çok sağ ol. Bütün sorunları çözdün. Köyümüz on numara oldu.
Baksana, tekrardan insanlar gelmeye başladı.
Bakalım be. O gerçekten arkadaşlar tekrardan gördüğünüz gibi köy dolmaya başlamış. İnsanlar tekrardan yaşamaya başladı. Artık buradan güzelce yaşayabilirsiniz. Çok çalışın ve dikkatli olun, tamam mı?
Tamam başkanım, merak etmeyin.
Hadi bakalım göreyim sizi. Rg ailesi, bugün de evsiz köyünün başkanı oldum ve köydeki bütün sorunları çözdüm gördüğünüz gibi. Sizlere kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktı. Onlar da çok güzel videolar. Yanında çıkan iki videodan lütfen izleyin. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirim açsın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.